Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dedektif oyununu oynayacağım. İlk dedektif oyununu size tanıtacağım. Sonra da kardeşimle oynayacağım. Arkadaşlar bu arada birinci seviyeden başlayacağım. Çünkü kardeşim ilk birinci seviyeyi biliyor. Burada daha zorlayıcı şeyler var. Burada daha kolay şeyler var. Onun için hemencik şuradan kağıdımızı alıyoruz. Şöyle diziyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi kağıtlarımızdan başlayacağız. Bu arada burada zil yerine zilimizi koyuyoruz. Şimdi anlatıma geçiyoruz arkadaşlar. Buradan bir tane resim çekeceğiz. Bunu bulan böyle basacak ve gösterecek. Mesela bu neredeymiş? Böyle basacak, böyle gösterecek arkadaşlar. Ama böyle görmeden böyle basıyorsun, sonra arıyorsun. Öyle yaparsa haksızlık. Bu arada arkadaşlar burada bir puanı kim bilirse 10 puan veriyorlar. Sonra da zorlu şeylerde 30 falan veriyorlar. Üçlülere 30. Neyse arkadaşlar biz hemencik oyunumuza başlayalım. Şöyle karıştırıyorum.
Geldi mi? Çıkar. Arkadaşlar böyle basmak yok ki.
Tamam arkadaşlar, birincisine şuradan hemencik başlıyorum. Birincisi mavi çadır. Bak buna. İkincisine geçtik. Gül. Pınar bir puanını düşürüyoruz. Arıyorsun şu anda. Bak Pınar ne demiştim? Orada öyle yapmak yoktu. Şimdi bunu bul.
Bu nasıl? Arkadaşlar bazen şaşırtmalar da oluyor. Bakın burada mavi çadır mavi ama burada kırmızısı da oluyor. Arkada daha çok şaşırtmalar var arkadaşlar. Bazen kırmızı çıkıyor, maviye boyuyorlar. Başlıyoruz. Yemek paketi. Ya da elimizi çekelim Pınar. Aferin.
Hı.
Bir dakika Pınar. Of Pınar, bunu bulacağız.
Hayır, ben göstermiştim.
Tamam, okey. Bak görmek yok. Bakmıyorum. Araba bulacağız.
Burada.
Arkadaşlar buralarda bakın, buralarda şaşırtmalar var. Arkadaşlar bunu bulduk. Bunu bulacağız. <coughs> Arkadaşlar şu anda durdurmuştuk herhalde. Bunu da gördünüz mü bilmiyorum. Ama bunu ben böyle bakmıştım. Burada bulmuştum arkadaşlar. Bunu da kendime ekliyorum. 10 puanlık soru. Bunlar 10 puanlık soru.
Ay.
<laughs>
Ay.
Ya arkadaşlar ben buldum. Arkadaşlar bunu burada buldum. Bakın burada. Hemencik burada.
Ama ben onu biliyordum.
Nereden biliyordun?
Papa.
Pepe. D harfli. Oh. Bunlar bir sessiz ol arkadaşlar. Cetvel D'yi de buldum. Arkadaşlar buralarda yanıltma. Bunu kendime ekliyorum. Buna gel hadi. <laughs> Nereye gidiyorsun? Bak. Arkadaşlar burada yanıltma vardı. Ben buya basacak dedim. Ya şimdi arkadaşlar bunu bulacağız. Bulamadım.
Bunu çek galiba.
Allah! Olmadı. Ben onu çok görmüştüm. Nerede? Bir dakika Pınar. Geriye. Kıyılır. Al!
Ben gösterdim.
Ya ama bu. Arkadaşlar zile basamadım. Al. Gemi. Kendime mi? Pınar'a mı kendime? Arkadaşlar bunu saymıyorum çünkü bunu sizlerle göstermiştim, buradaydı. Bunu atlıyorum. Araba. Nerede? Aa, Pınar. Bir 10. Hayır. Doğru da anne ama haksızlık yaptı. Okay, that's girls. Scooter. Scooter. Bir dakika.
Sıkıntı, sıkıntı.
Arkadaşlar burada bir tane yanıltma var. Şöyle hemencik onu da göstermek istiyorum.
Dum.
Evet arkadaşlar, burada bu şeyi kırmızı ama burada burası mavi arkadaşlar, bakın. A, B, C, C, B, A, A, B, C. Gıt gıt gıt. Çanta, meyve suyu. Nerede? Ben buldum, ben.
Gelin. Puanlarımızı sayacağız.
Arkadaşlar şimdi puanlarımızı sayacağız. En yüksek puan alan bu eli kazanacaktır. Başlıyoruz.
Sonra da sonra
O. Pınar sen saymayı bilmiyorsundur. 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90.
karar.
Benimki 90 çıktı arkadaşlar. Pınar'ınkini sayıyoruz. 5, of, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 120, 110.
Sonra da buna geç. Çınar şimdi buna.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu videomuz burada bitmiştir. Ve oyunumuzu Pınar kazandı. Dediğimiz gibi ben 90 almıştım. Pınar 110 almıştı. Pınar, sıra sende. Evet. <laughs> Pınar?
Hı.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.